Başlıyorum öyleyse. Öncelikle teşekkür ederiz. Çünkü artık günün sonuna yaklaşıyoruz. Sizler de kaldınız dinlemeyi tercih ettiğiniz için. Şimdi aslında başlarken Tamer Bey'in, Naci Bey'in de konuştuğu gibi 4 ana mega trend var dedik. İşte bunlardan birincisi bulut, ikincisi mobilite, üçüncüsü büyük, büyük data, dördüncüsü de sosyal, kurumsal sosyal demiştik. Şimdi bizim bölümümüzde aslında çok da fazla detaya girmeden kurumsal sosyal tarafta Microsoft neyi öngörüyor ve hangi ürünle aslında bu ihtiyacı karşılıyor, bunlar üzerine konuşacağız ve canlı olarak bu ürün neye benzer, nasıl bir faydası vardır Mehmet Ziya Bey bizlere gösteriyor olacak. Şimdi dünya değişiyor dedik başladığında, artık ana session başladığında da nasıl değişiyor? Baktığımız zaman artık mobilite hayatımıza girdi ve cihazlar o kadar fazla ki dünya nüfusunu aşmış şekilde aslında cihazların sayısını görüyoruz.
Gönderdik ama.
İşte 7 milyar dünya nüfusu var olduğunu düşünürsek 10 milyar cihaz var dünyada. Ve yine büyük veriye baktığımız zaman veriler o kadar fazla ki tüketici tarafında aslında tüketim talebinden daha fazla bir veri var.
VGA'yı takalım. VGA ile yapalım.
Ve buna baktığımız zaman paralelde aslında sosyal hayatımız o kadar hızlı bir giriş yaptı ki nüfusa baktığımız zaman birincisi en büyük Çin görüyoruz.
Adaptör. VGA adaptörü. VGA adaptörü.
İkinci nüfus fazlası olan Hindistan, üçüncüsü Facebook, onuncusunu zaten tahmin edersiniz Twitter. Dolayısıyla artık sosyal hayatımız içerisine o kadar girdi ki biz hepimiz iletişimimizi Facebook'tan kuruyoruz. İşte dünya haberlerini Twitter'dan alıyoruz. Bir kariyer hedefimiz varsa bunu LinkedIn'dan aramaya başlıyoruz. Artık bizim hayatımızda bu kadar içindeyken kurumsal tarafta peki sosyal ağ kullanabiliyor muyuz diye baktığımızda maalesef orada değiliz şu anda. Neden değiliz? Çünkü birçok kurum, işte kamu kurumu, kurumsal şirketler daha çok hiyerarşik bir düzende çalışıyoruz. İşte tepeden belirli kararlar alınıyor ve aşağı inerken aslında belirli iletişim kopuklukları, sorunlarla karşı karşıya kalıyoruz. İşte çalışanlarımızın, vatandaşlarımızın sesini duymakta da zorlandığımız zamanlar oluyor. Peki Microsoft olarak biz bunlara nasıl fayda sağlıyoruz, nasıl bir çözüm sunuyoruz diye baktığımız zaman sunumdan bağımsız anlatıyorum. Çünkü sunum hazırlanmadan ben aslında giriş yaptım. Değiştirirsem Microsoft'un Yammer diye bir çözümü var. Duyup gördünüz mü Yammer'ı? Zaten kapalı bir grup olduğumuz için daha samimi geçmesini tercih ederim. Yammer'ı duydunuz mu? Bu sabahki sabah session'ından farklı olarak. Duymadıysanız da bugün göreceksiniz Yammer'ın nasıl bir arayüz olduğunu ve ne gibi faydalarının olduğunu.
Onu takamayız abi. Bir su alabilir miyim ya?
Ben değiştireyim böyle.
Heh, sen bana
Yammer aslında bizim Microsoft tarafında kamu müşterilerimize, kurumsal müşterilerimize sunduğumuz kurumsal sosyal ağ platformu. Buna derken aslında bizim işte belirli merkezliklerde, müdürlüklerde çalışanlarımız var, vatandaşlarımız var, coğrafya olarak belirli alanlara dağılmış. Onların nabzını yoklamak, çalışanların kurumsal şirketlerimize olan aidiyetini arttırmak amacıyla kurduğumuz ve piyasaya sürdüğümüz bir kurumsal sosyal ağ platformu.
Biz bu platforma neler sağlayabiliyoruz? Bir kez çalışanlarımızı belirli gruplar altında toparlayıp onların birlikte çalışmasına imkan sağlıyoruz. Vatandaşlarımızdan sorunları konusunda geri bildirimler alıp işte içeride bunlara karar verecek şekilde hızlı aksiyonlar almayı sağlıyoruz. Ve bunların hepsini Yammer dediğimiz platformla ya da SharePoint Online olarak da sunduğumuz kurumsal sosyal ağlardan gerçekleştirebiliyoruz.
Devam edeyim mi?
Devam edebilirsin. Bir tane. Yine belirli datalara baktığımız zaman aslında verilere, sadece Türkiye içinde düşünmeyin bunu, globalde de yapılmış araştırmalar var ve gerçekten önemsenen ve kullanılan rakamlar bunlar. Yammer kullanıcılarına baktığımız zaman şirketler çapında kullanıcıların %83'ü ekipleriyle birlikte daha fazla bağlandıklarını hissediyorlar. Bu aslında daha yapısal ve daha entegre bir iletişim anlamına geliyor. Yine üretkenlik çerçevesinden baktığımızda da kurumsal sosyal ağ faydasını kullanan şirketler %25 daha fazla üretkenlik elde ettiklerini belirtiyorlar. Bunun dışında bir de bizim için önemli konulardan bir tanesi de insan kaynakları, personel yönetim tarafında yeni işe alımlara baktığımız zaman aslında bir işe adaptasyon süreci var, değil mi? Biz bunda da zaman zaman zorluklarla karşılaşıyoruz. Çünkü işe başladığında bir kez personelimize iyi bir adaptasyon planı çizmek istiyoruz ve bu zaman zaman aksama yaşatıyor. Biz Yammer'la beraber de bunu adresliyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? Belirli video platformları üzerinden işe girdiğinde hangi bölüm hangi işi yapar, kimlerle bağlantı kurabilirsiniz, işte bilgiyi nasıl daha kolay alabilirsiniz gibi adaptasyon sürecini kısaltan bilgileri Yammer'da paylaşmayı tercih ediyoruz. Ve nitekim kurumsal tarafta da bunun aksiyonlarını ve yayılımlarını görmekteyiz. İşte Migros tarafına baktığımız zaman Migros Avrupa Bulut Ödülleri'nde ödül almış bir şirket ve bu ay itibariyle kurumsal sosyal ağ platformunu yayınlamaya hazırlanıyor. Yine Yıldız Holding'e baktığımız zaman içeride çok aktif kullanılan bir Yammer senaryosu görüyor olacağız. Bunu zaman içerisinde zaten başarı öyküsü yaptığımızda da paylaşıyor olacağız. Bunun yansımalarını kamu tarafında da görebileceğimizi düşünüyoruz. Şimdi birazdan Yammer tarafını Mehmet Ziya Bey gösterecek ama öncesinde de şunu bilmekte fayda var. Yammer gibi sosyal bir teknolojiyi içeride yaygınlaştırmak için elbette yönetici tarafındaki de desteğe de ihtiyaç var. Çünkü şirketler artık, çalışanlar artık işte kamu şirketlerinde ya da kurumsal taraftaki bağlılıklarını da görmek istiyorlar. İşte yöneticinin olduğu bir platformda seslerini duyurabilmek, oradan geri bildirimleri almak, vatandaşlardan aldıkları geri bildirimleri bu platformda herkesle paylaşmak istediklerinden dolayı aslında bir kimlik aidiyeti ve o tarafta da varlığını hissettirebilme ihtiyacını bu tarafta karşılamak istiyorlar. Mehmet Ziya, istersen sen Yammer'ın nasıl bir platform olduğunu ve müşterilerimize nasıl bir fayda sağlayacağını göster.
Hı hı. Tamam. Tamam. Çok teşekkürler bu giriş için.
Mehmet Ziya Yücel adım. Ben Microsoft Türkiye'de çalışıyorum 4 yıldır. İş üretkenliği konularıyla, ofis ürün ailesiyle ilgileniyorum. Şimdi sabahtan beri konuşuyoruz Office 365, sosyal ağlar vesaire. Ben size bir demo yapacağım. Bu demoda Office 365 içindeki bu hizmetler uçtan uca birlikte nasıl kullanılabilir? Bir kurumsal bir çalışan, kurumda çalışan birisi Office 365'e girdiği zaman sadece Yammer'la değil, Yammer'ın yani bu sosyal network'ün diğer iş uygulamalarıyla da nasıl entegre olduğunu, işte intranette SharePoint'lere nasıl entegre olduğunu veya ofis uygulamalarına nasıl entegre olduğundan bahsedeceğim. Şimdi size göstereceğim Office 365 üzerinde bir aslında demo alanı. Bizim şirket ortamından yapmayı düşünüyordum. Fakat buradan daha hızlı olduğunu fark ettim. Şimdi kullanıcı login olduktan sonra burada kullanıcımız bir demo kullanıcı Office 365'e login olduğunda önünde bir aslında menü ekranı çıkıyor. Bugün Office 365 içinde ulaşabildiği bütün hizmetler kutu kutu karşısında linklerle bağlantı olarak karşısına çıkabiliyor. Ne yapabilir? Çalışan olarak ilk yaptığımız şey tabii ki Outlook'umuzu açmak, takvimlerimize bakmak, kontak kişilere bakmak. Yammer'a login olabiliriz, OneDrive'ımız, sitelerimiz vesaire şeklinde hizmetlerimiz var. Şimdi Berfin'in yaptığı açılıştan sonra ben özellikle Yammer tarafından gitmek istiyorum. Bu login ekranından sonra kullanıcı Yammer'a bastığında ikinci bir kimlik şifre sorgulamadan single sign-on ile, ki bunlar son kullanıcı açısından kritik tecrübeler, her uygulamada tekrar hiç kimse kullanıcı adı şifre girmek istemez. Şirketinin Yammer Network'üne girebiliyor. Şimdi Yammer Network'üne girdiğimiz zaman daha önce bunu ön yüzü gördünüz mü bilmiyorum. Görenler var mı? Yammer ön yüzünü şu anda salonda daha önce gören kimse var mı? Çok güzel. Bayağı bayağı çıktı. Peki o zaman şöyle sorayım. Herhangi bir internet domaininde, yani kurum dışı bir sosyal ağ kullanmayan var mı? Bu odada kullanmayan. Facebook, Twitter, LinkedIn üçünden birini, hiçbirini kullanmayan var mı? Hiçbirini kullanmayan yok, çıkmıyor. Genelde zaten çok az çıkar. Yani 20-30 kişi içinde bazen bir kişi hiçbirini kullanmamış oluyor. Fakat bugün geldiğimiz noktada çalışma hayatında özellikle genç kesim kurum içinde bu tip uygulamaları arıyorlar. Ve biz onlara kurumsal bir uygulama vermediğimiz zaman kendileri güvensiz ve internetteki ortamlarda şirket bilgilerini paylaştıkları yapılar kurabiliyorlar. Ya ben öyle örnekler gördüm ki fabrikaya ziyarete gidiyorum ve fabrikanın İç iletişimine bir açıklama yapıyorum. İşte kurumsal sosyal ağları anlatıyorum. Gitmeden önce o fabrikanın Facebook'ta çalışanlarının bir grup açtığını ve fabrikada çıkan bir yangının da fotoğraflarını Facebook'a koyduklarını gördüm. Yani bu derece biz çalışanlarımıza böyle bir platform vermediğimiz zaman onlar zaten bir şekilde yolunu bulup dışarıda kontrol edemediğimiz alanlarda bu tip platformlarda paylaşmaya başlıyorlar şirketimiz için kritik bilgileri. Şimdi Yammer Facebook'a benzeyen, ki ben bu aslında şeyi hiç sevmiyorum. Bazen kurumsal Facebook deniyor ve Yammer'ın biraz değerini düşürüyor. Ama arayüz olarak Facebook'a benzeyen veya internette kullandığımız sosyal ağlara benzeyen bir arayüzü var. Ama tamamen kurumsal bir uygulama. Diğer internetteki sosyal ağlara benzemesinin sebebi de aklın yolu bir. Orada bir alışılmış olan arayüz alışkanlığı var. Mesela baktığımız zaman bütün intranet sitelerinde arama sağ üsttedir. Gruplar soldadır ve bireysel yazışma genelde sağ alttadır. Yammer'da da benzer yapı kullanılıyor. Şimdi ben size şöyle kısaca bir arayüzü tanıtayım. İlk önce girdiğim zaman ben ana sayfa, inbox ve dikkatinizi çekerse bu şu anda İngilizce. Ama ben bunu Türkçe'ye çevirmek istiyorum kullanıcı olarak. Şöyle bastığım zaman Yammer pek çok dili destekliyor. Örneğin bunu biz şimdi Türkçe'ye çevirelim. Yani kurumumda farklı coğrafyalarda farklı dil kullanan insanlar kendi ana dillerinde arayüzü anında değiştirebiliyorlar. Şimdi Türkçe yapalım bunu. Gördüğümüz gibi ana sayfa, gelen kutusu, gruplar, tüm şirket şeklinde ana sayfamız değişti. Şimdi buraya baktığımız zaman burada neler var? Birkaç tane alan görüyoruz. Şöyle biz şöyle bir ana sayfaya gidelim önce. Bir grupta kalmışız. Ana sayfamız yüklensin. En üst, tümü, takip ediliyor gibi alanlar var. Ve ilk açılan takip ediliyor. Şimdi takip ediliyor ne demek? Bu profilin, yani buraya login olan kişinin takip ettiği tartışmalar, takip ettiği kişiler, takip ettiği dokümanlar veya takip ettiği gruplardaki yazışmalar en önde çıkıyor. İsterse burada kişi en üst deyip veya tümü deyip tamamen onun kişisel takibinden bağımsız olarak bütün şirket içindeki yazışmaları görebiliyor. Şimdi şöyle birazcık sağ tarafa bakarsam burada uygulamalar, önerilen gruplar gibi şeyler görüyorum. Solda gruplar görüyorum. İsterseniz bu kişinin bir profiline gidelim. Resmine tıkladığımız zaman bizi profiline götürecek. Profilinde de kişi hakkındaki bir bilgiyi görüyoruz. Kendisi bunu buraya yazmış. Şirketi içinde bu kaç yıldır çalıştığı, hangi departmanda çalıştığı, takip ettiği gruplar, kimler tarafından takip ediliyor, takipçileri, kendisi kimleri takip ediyor. Mesela LinkedIn kullanıyorsanız LinkedIn'dekinin çok benzerini kurum içinde olduğunu düşünün. Aynı yapı, çok benzer yapı. Bu neyi kazandırır size? Bu şirket içinde mesela demin Berfin çok güzel bir sunum gösterdi, bir slide gösterdi. Hiyerarşik yapıda kimleri tanırsınız? Kendi ekip arkadaşlarınızı tanırsınız, yöneticinizi tanırsınız.
Ekibinizin dışındaki kişileri tanıyabilmeniz için bir şekilde onlarla iletişime geçmiş olmanız lazım. Ya bir yerde yemek yiyeceksiniz ya bir yerde kahve içeceksiniz. Dolayısıyla şirket içinde, kurum içinde iletişiminiz sınırlıdır. Yammer gibi bir yapıda bir anda bu fiziksel sınırlar ortadan kalkıyor. Şirket içinde herkes, bu kurum içindeki herkes Yammer ile birbirine kolay ulaşabilir hale geliyor. Berfin Yıldız Holding'den bahsetti. Mesela Yıldız Holding'de Murat Bey, Murat Ülker yoğun bir şekilde Yammer kullanmaya başladı. Düşünün ki Yıldız Holding gibi bir şirkette, üretim yapan bir şirkette işte beyaz yakalı profilin yanı sıra mavi yakalı sahada çalışan bir sürü insan var. Ve bunların günlük hayatlarında Murat Ülker seviyesinde birisiyle koridorda karşılaşmaları bile mümkün değil veya çok düşük bir olasılık. Fakat Yammer gibi bir yerde bütün şirketi bir araya topluyorsunuz. Orada yaptığı bir projeyi anlattığı zaman, yazdığı zaman Murat Ülker'in ona vermiş olduğu bir olumlu geri bildirim kişide bir motivasyon yaratıyor. Yani benim yaptığım işi şirket görüyor şeklinde. Şimdi burada neler yapılabilir? Gene tekrar ekrana dönecek olursam ana sayfaya döneyim. Birkaç bir şeyden bahsedeyim hızlıca, çok uzatmayayım. Mesela ben buradan bir şey paylaşmak istiyorum. Bastığım anda bir güncelleme atabilirim. Mesela anket yapabilirim. Genelde insan kaynakları, iç iletişim, yeni bir işe başlarken, yeni bir projeye başlarken, bir fikir yaratırken anket çok yapılır. Otomatik anket yapabilirim. Mesela demin takdir etten bahsettim. Otomatik burada kişileri takdir edebiliyorum ben. Bir arkadaşımın bir projede bana sağladığı bir katkıyla ben burada ismini anıyorum. Takdir et dediğim zaman bütün şirket duvarında bu bir süre yayınlanıyor. Ve yayınlandığı zaman onun şirket içindeki görünürlüğü ortaya çıkmış oluyor. Şimdi burada mesela dosya paylaşmaya geri dönelim tekrar. Güncelleme diyelim. Buradan ben dosya da paylaşabilirim, içerik paylaşabilirim. Sadece bu karşılıklı yazışma gibi düşünmeyin. İçerik paylaşma özellikleri var. Mesela burada bir ataş görünüyor. Buraya bastığım zaman bilgisayarımın diskindeki bir doküman veya Yammer içindeki, Yammer'daki bir grupta paylaşılan bir dokümanı buradan paylaşabilirim. Şimdi bir de bakın şurada çevrim içi kişiler diye bir şey var. Hani Facebook'ta da vardır bunun benzeri. Şirket içinde çalışan, o anda Yammer'da session açmış, browser'dan veya mobilden session açmış kişileri görebilirim. Bunlara mesela tıkladığım zaman Robin'i küçük bir diyalog penceresi açıldı. İşte buraya bir şey yazdım diyelim, ona bir mesaj atmak istiyorum. Buraya bir başka arkadaşımı daha ekleyebiliyorum. Örneğin işte demo olduğu için yabancı isimler kullanıyoruz, kusura bakmayın. Bir başka arkadaşımızı daha ekledik. Birkaç kişiye birden aynı anda mesaj gidiyor. Peki bu giden mesajlar duvara mı düşüyor? Bu private mesaj, yani özel mesaj olarak gidip kişinin gelen kutusuna düşüyor. Şunları kapayım. Gelen kutusu denen bir kavram var.
Benim adımın anıldığı et işareti ile etiketlendiğim bütün yazışmalar veya doğrudan bana gönderilen özel mesajların hepsi gelen kutuma düşüyor. Gelen kutumdan okudukça da okunmuş mesajlarıma doğru aşağı doğru iniyor. Şimdi buraya kadar ana sayfada ve Yammer'da dolandık ve ben konuşmaya başlarken dedim ki Yammer aslında diğer iş uygulamalarıyla entegre. Şimdi diğer Office 365 hizmetleriyle nasıl entegre? Biraz ondan bahsedelim. Şimdi ben burada zaman kazanmak için hızlı hızlı sizi bekletmemek için daha önce açtığım sayfalar var. Örneğin şirketimin intraneti. Şimdi genelde biz Yammer'ı anlattığımız zaman insan kaynakları veya iç iletişim birimlerine bize diyorlar ki çok güzel ama ben bunu ayrı bir browser'dan veya ayrı bir tecrübeyle kullanıcıma sunmak istemiyorum. Benim bir intranetim var. İntranetimden ayrı bir tecrübe sunmak istemiyorum gibi geri bildirimler oluyor. Şimdi son dönemdeki trend intranetlerle Yammer gibi uygulamaları birleştirmek aslında. Çünkü intranet dediğiniz şey artık kurum içinde, iletişimde statik bir noktaya geldi. Yani öğlen yemeğinde ne var? Hava nasıl? Bugün kimin doğum gününün ötesinde interaktivite arıyor artık özellikle iç iletişim birimleri. Bize şöyle geri bildirimlerle geliyorlar. Ya işte bizim bir intranetimiz var ama kullanıcımız buraya girmiyor. İstatistiklere bakıyorlar, kimse kullanmıyor. Çünkü paylaşılan içerik kullanıcıyı çekmiyor. Kullanıcı orada kendini ifade edemiyor. Bu tip bir intranet dizaynında bir örnek sadece bu. Burada tabii ki şirketin uygulamaları, işte vizyon, misyon gibi her zaman intranetimizde paylaştığımız içerikler tabii ki var. Ama bakın burada bir tane iframe, eski adı iframe veya web part veya yeni adı app part dediğimiz SharePoint sitesine en öne konmuş bir uygulama var. Bu uygulama şirketin Yammer'ındaki ana duvarı veya nereyi beslemek istiyorsam buraya besliyor. Ve burası da bakın interaktif. Ben Yammer'da bir şey yapmak için şirketin Yammer'ına gitmeme gerek kalmadan intranet'ten buradan like da edebilirim, reply de edebilirim. Çünkü bunu aslında geride yapan bir application. Application'ı ben SharePoint'in intranetime, ana sayfama koyuyorum ve bu uygulama, bu application gidip Yammer'daki newsfeed'leri, paylaşımları intranetime yönlendirebiliyor. Başka bir örnek göstereyim ben size. Örneğin bir proje sitesi. Şimdi gene Office 365'te oraya atlamadan önce menüye gidelim. Office 365 ana ekranımıza gittik. Menü dedik. Sitelere gittik. Sitelere gittiğimiz zaman şirket içindeki kullanıcının takip ettiği intranet sitelerini gördük. Şimdi bu intranet sitelerinden bir tanesi bir proje sitesi. Şimdi ona gidelim. Ben şurada hazırlamıştım onu. Buna bastığım anda bu proje sitesine gittim. Şimdi proje sitesinde ne var? Bir projenin başlangıç, bitiş tarihi, işte kişilere atanmış görevler, dokümanlar. Ama konuyu gene sosyale getireceğiz. Bakın proje sitesinde bir Yammer feed var, bir Yammer alanı var. Nasıl intranetimizde ana sayfayı, ana Yammer duvarını ana intranete gömmüştük. Burada da spesifik bir proje için açtığımız bir site içine Yammer'da sadece o projeyle ilgili olan tartışma grubunu yönlendirebiliyoruz. O projeye özgü Yammer'da bir grup açtık. Şöyle göstereyim ben size. Burada satış diye geçen, sales diye geçen grubu aldık. Bu projemizde şu alana göndermiş olduk. Gene interaktif. Bu son kullanıcı açısından büyük bir kolaylık. Kullanıcı geldi, siteye login oldu. Ayrıca Yammer'a gitmesine gerek yok. Veya Yammer'da ayrıca o siteye, o projeye ait grubu aramasına gerek yok. Devam edeyim. Hızlı hızlı vaktimi aşıyor muyum emin değilim. Birazcık OneDrive'dan bahsedeyim. Gene ben menüme döndüm. Office 365'te her zaman şurada benim bütün hizmetlerime erişebileceğim bir menüm var. Bunlardan bir tanesi OneDrive. OneDrive nedir? OneDrive Business aslında. OneDrive iş. Office 365 içinde SharePoint Online'da kişisel olarak çalışanlara verdiğiniz bir storage alanıdır. Fiziksel diski gibi düşünün. Cihazındaki PC'sindeki disk gibi düşünün. Bir disk alanıdır. Ve Office 365'in bir temel avantajı sürekli geri planda hizmet artar, sürekli geri planda kapasite artar. Bu ilk çıktığı zamanlar 7 GB ile başladı. 25 GB oldu. 25 GB'dan bir anda 1 TB'a çıktı. Biz 1 TB çok yüksek, kim kullanır derken Microsoft burada storage alanını sınırsıza çekti. Şu anda bizim Office 365'te vermiş olduğumuz OneDrive iş alanı her bir birey için, kurumda çalışan her bir çalışan için sınırsız storage alanı veriyor Microsoft. Şimdi sınırsız storage alanı veriyor ama ben bunu pratikte nasıl kullanabilirim? İhtiyacım olan dosyalarımı her yerden her zaman erişmek istediğim dosyalarımı bu alana bir kere yüklüyorum. Mesela burada çalışan ne yapmış? Dosyaları yüklemiş, folderları açmış. Bunu client'ıma sync edebilirim. Bunun bir client'ı var. Sync dediğim zaman bu cihazın, bu PC'nin diskine de bir kopyasını alır. Sync dediğim zaman birazdan göreceğiz. Dosyalarımı göster dediğimde gördüğünüz gibi bir alan açtı. O alanda bütün dosyaları diske getirmiş oldu. Tabii ben bunu daha önceden yapmıştım. Onun için demoda vakit kazanmak adına. Gene sosyale dönelim şimdi. Bütün bunlar güzel fakat sosyalle nasıl ben bunu bağdaştırabilirim? Yammer'la nasıl bağdaştırabilirim? Bir örnek. Şimdi OneDrive for Business alanındayım. Bir dosya üzerinde çalışmak istiyorum. Bir dosya var. Burada benim içeriklerim var. Nedir bunlar? Word, Excel, PowerPoint gibi benim günlük hayatımda sıklıkla kullandığım, ürettiğim, paylaştığım dosyalar. Şimdi bunlardan bir tanesini açalım. Örneğin işte Company Presentation 2. Onu da ben açmıştım daha önce. Bunu açtığım zaman OneDrive for Business'tan, SharePoint Online'dan ben bunu açtığımda ilk önce bunu PowerPoint Online ile açıyor. Yani makinama indirmesine gerek kalmadan browser'dan açtı. Şimdi ben buradan edit edebilirim. İşte slaytlarda ilerleyebilirim vesaire. İşte ikinci slayda gideyim. Next slide diyelim.
Slaytlarda gider gelirim, içeriği değiştirebilirim ama gene sosyale geleceğim. Ben bunu paylaşmak istiyorum. Şimdi bu içeriği paylaşmak istiyorum ve bizim sosyal anlayışımız, sosyal platform anlayışımız diğer iş uygulamalarıyla hep doğal entegre dedik. Bakın buradan Yammer bana göz kırpıyor şuradan, sağ üstten. Şurada küçük bir Yammer ikonu var ve ben dosyayı açtım. Yani dosyanın içinden Yammer bana göz kırpıyor. Tıkladığım anda bir Yammer penceresi açıldı. Yani ben niçin Yammer'ı kullanıyorum? İçeriğimi paylaşmak için. Şimdi buraya basıyorum ben. İlk önce bu dosyayı aldı, bağladı buraya. Bütün şirketle mi paylaşmak istiyorsun? Hayır. Ben bütün şirketle paylaşmak istemiyorum. Demin bir proje grubu göstermiştim. O proje grubu için kritik bu dosya. Neydi? Satıştı. Satış grubuyla paylaşmak istiyorum. Peki sadece satış grubuyla mı paylaşacağım? Bir arkadaşıma da buradan belki bir laf atacağım ve bu dosyaya bakar mısın diye bir not göndereceğim ona. Onun adını yazıyorum. İşte ne bileyim, selam diyelim. Şöyle bir arkadaşımız veya pardon şöyle Robin, isimler yabancı olduğu için çok pardon. Şuraya ekleyelim. Heh, daha kolay. Burada mesela zaten daha önce paylaşmıştım. Robin de çıktı. İşte selam işte Robin. Dosyaya bakar mısın? Lütfen. Yani şimdi mail atmaktansa günlük hayatta mail çok kullanılıyor ve maile çok attachment koyuyoruz. Gönderenin, alanın storage kotalarından tüketiyoruz ve artık e-mail iletişim için yavaş yavaş ömrünü doldurmaya başladı. Şimdi analiz raporları diyor ki bundan 5 sene, 10 sene artık bilemeyeceğim. Belli bir yıl sonra e-posta uygulaması yavaş yavaş kurumlarda kalkacak. Onun yerine bu tip sosyal iletişim platformları gelecek şeklinde bir öngörü var. Ki günlük hayatta gerçekten şu anda Office 365 içinde verilen bu hizmetlerle içerik paylaşmak çok kolay. Ben buradan post dediğim anda Yammer'da o sales grubu altında kullanıcı şu anda bu dokümanı gönderdi. Bir kişiyi etiketledi, ona bir not koydu. Ayrıca bir grubun altına göndermiş oldu bu dosyayı. Aynısını Word için yapabilirdim. Bir tane gene OneDrive for Business'tan açılmış bir Word dosyası. Word Online'ı açtım. Yani tekrarı gerçi how PowerPoint, how Word ama göstermek adına gene aynı şekilde burada yanında Yammer'dan paylaşabiliyorum. Devam edecek olursam gene enteresan bir şey göstereceğim. Gene menüye gittim. Office 365 menüme. 365 içinde benim kullanabileceğim pek çok hizmet var. Bunlardan bir tanesi Power BI dediğimiz rapor, iş zekası uygulamaları. Finansal raporlar değil, satış raporları değil. Her kurumda belli bir iş zekası uygulaması var. Microsoft içindeki de ağırlıklı olarak Power BI diye konumladığımız Office 365 üzerinde çalışan bir uygulama. Buna bastığım zaman işte gene burada menümde görüyorum onu. Bakın şurada Power BI var.
Diğerlerine çok girmiyorum. Power BI'yi tıkladığım zaman bu böyle bir site geliyor karşıma. Siteye giriyorum. Power BI alanı geliyor. Power BI alanında hazırlanmış, önceden publish edilmiş, yayınlanmış raporlar var. Bunlar üzerinde çok vakit kaybetmeyeceğim. Gene işi sosyale getireceğim. Bir tane raporu çalıştırdık. Satış analizi raporumuzu. O da burada bir yerde olması lazım. Evet, çok güzel. Raporumuz çalıştı. Raporumuzu işte farklı alanlarına bakabiliyoruz. İşte çok pardon. İşte satış grafiklerimiz nasıl değişmiş, yıldan yıla sonuçlar nasıl olmuş, karar vericiyiz ve durumu görüyoruz ama görmemiz yetmiyor. Biz buradan da paylaşım yapmak istiyoruz. Tekrar dönelim. Bakın gene burada Yammer bana göz kırpıyor. Diyor ki sen bunu paylaşmak istiyorsan maildi, attachment'tı, USB'ye taşımaktı. Bunlarla uğraşmaya hiç gerek yok artık. Senin bir sosyal network'ün var. Buradan istediğin kişiyle, istediğin grupla, istiyorsan bütün şirketle bunu paylaş, soru sor, bilgi iste, talepte bulun şeklinde benim karşıma getiriyor. Benim demom bu kadar. Bu konuda sorularınız varsa almak isterim. Tabii ki bunun mobil uygulaması var. Yammer mobil cihazlardan kullanılabiliyor. Bütün mobil platformları destekliyor. Sadece Windows değil, iOS, Android şeklinde ve 365 paketleri içinde hazır gelen bir hizmet. Buyurun.
Yammer on-site kurulum var mı?
On-site derken?
Yani veri merkezine ya da bizim mevcut
Ha, anladım. Maalesef sadece Microsoft tarafından host ediliyor. Sadece Office 365 Online'da var. Başka soru? Evet, teşekkür ederiz. Aa, pardon, özür dilerim.
Şimdi bizim şirketimizin Microsoft Online üzerinde Exchange hizmeti falan var. Active Directory'miz var falan. Portalimiz de var tabii içeride. Biz kendi portalimize, yani farklı bir URL'de olan bir portale login olduğumuzda Microsoft Online'daki Yammer'a aynen da göstermem oluyor mu yani? Onu siz Teams'den bahsettiniz ama.
Şimdi şöyle yapabilirsiniz. Eğer Active Directory'nizi şu anda kullandığınız Office 365 uygulaması var. Doğru anladım değil mi? Dolayısıyla siz bir Active Directory'nizi buluta doğru bir senkronize ettiniz aslında. Bir ADFS benzeri bir çözüm kullanıyorsunuz. Benzeriyle Yammer'ı da kullanabilirsiniz. SharePoint'iniz on-prem bile olsa burada gösterdiğim, yani SharePoint server'ı kendi ortamınızda bile kullansanız, kendi veri merkezinizde dahi kullanıyor olsanız, burada gösterdiğim uygulama ile online'daki Yammer'ı kendi veri merkezinizdeki SharePoint server üzerinden gösterme imkanınız var.
Gösterme peki iframe üzerinden mi yoksa bir API falan mı sağlıyor?
Burada gösterdiğim gibi aslında eski adı iFrame, Web Part, yeni adı bir App Part, Application Part. Ki bu Application Part da bedelsiz, internetten bulup indirebilirsiniz. SharePoint 2013 veya SharePoint Online üzerine kurgulanabiliyor. Yammer sizin dışarıdaki online'daki Yammer feed'inizi alıp intranetinize veya takım sitenize yönlendirebiliyor. Başka soru? Tamam, teşekkür ederim.